Bir döneme damgasını vuran ve ekranların en uzun soluklu dizilerinden biri olan Selena dizisi ilgi odağı olmaya halen devam ediyor. Bizler de bugün sizlere Selena dizisi oyuncularının son hallerini araştırıp bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Dilara Kurtulmuş. Dilara Kurtulmuş 12 Mayıs 1998 yılında Avusturya'da dünyaya geldi. 2 yaşındayken ailesiyle birlikte Türkiye'ye yerleşti. Lisans eğitimini Haliç Üniversitesi Moda Tasarım bölümünde tamamladı. Çocuk yaşlarda birçok reklam filminde rol aldı. 2002 yılında Anne Babamla Evlensene dizisinde ilk oyunculuk deneyimini yaşadı. Daha sonra Bir Dilim Aşk ve Kadının Sessizliği dizilerinde rol aldı. 2006 yılında yayınlanan Selena dizisinde Nazlı karakterini canlandırarak geniş kitlelerce tanındı. İşte oyuncumuzun son hali. Serkan Şenalp. Serkan Şenalp 2 Kasım 1985 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 2003 yılında Çağrı Bey Anadolu Lisesi'nden mezun oldu. 2010 yılında Kocaeli Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümünü bitirmiş, ayrıca aynı sene içerisinde Anadolu Üniversitesi Medya ve İletişim Bölümünden mezun olmuştur. Kameralar karşısına ilk kez 2005 yılında İlk Göz Ağrısı dizisiyle geçmiştir. Daha sonra Selena dizisinde Ozan karakterini canlandırmıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Hazal Kadak. Hazal Kadak 21 Nisan 1991 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Yeni Levent Lisesi'nde okuyan güzel oyuncu İstanbul Üniversitesi Radyo, Sinema ve Televizyon bölümünü bitirdi. Kameralar karşısına ilk kez Selena dizisiyle geçen başarılı oyuncu daha sonra 2015 yılında Aşk ve Günah dizisinde Zeynep 4. Osman dizisinde Hilal karakterini canlandırmıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Gizem Güven. Gizem Güven 31 Aralık 1993 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 3 yaşından itibaren reklam filmlerinde rol aldı. Kameralar karşısına ilk kez Temiz Aile Temiz Gelecek adlı diziyle geçmiştir. Bu projenin ardından 2002 yılında yayına başlayan İki Arada dizisinde Özge karakterini canlandırmıştır. 5 yaşından 17 yaşına kadar Waikiki giyim markasının mankenliğini yaptı. 2003 yılında Sihirli Annem dizisinde Ceren karakteri ile geniş kitlelerce tanındı. Daha sonra Selena dizisinde Leyla karakterini canlandırmıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Ümit Erdim. Ümit Erdim 15 Haziran 1985 yılında Kocaeli'de dünyaya geldi. İlk ve ortaokuldan sonra İzmit Atılım Anadolu Lisesi'ni bitirdi. 1998 ve 2003 yılları arasında Kocaeli Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatrolarında genç birimde oynadı. Burada tanıştığı Caner Özyurtlu ile beraber İstanbul'a geldi. Özyurtlu ile beraber Moda'da bir ajansa kaydoldular. Kariyerini bundan sonra tiyatro yerine televizyonla devam ettirdi. Ümit Erdim Böyle Mi Olacaktı adlı dizide konuk oyuncu olarak başladığı sanat yaşamına Hayat Bilgisi, Gönül ve Selena adlı dizilerle devam ettirdi. İşte oyuncumuzun son hali.
Hazal Şenel. Hazal Şenel 17 Haziran 1992 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Hazal Şenel paten, yüzme ve voleybol gibi sporlar yapmaktadır. Halk oyunları ile ilgilenen güzel oyuncu birçok tiyatro oyununda oyunculuk yapmıştır. Kameralar karşısına ilk kez 2006 yılları arasında ATV'de yayımlanan başrollerini Sinem Kobal'ın paylaştığı Selena adlı dizide Kıvılcım karakterini canlandırmıştır. Ardından Show TV'de yayımlanan Türk Malı dizisinde Melodi Kuzu'yu oynamıştır. Daha sonra Pis Yedili dizisinde Salça karakterini canlandırmıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Aslıhan Güner. Aslıhan Güner 17 Aralık 1987 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. Barış Manço Kültür Merkezi'nde oyunculuk eğitimi alan Aslıhan Güner, kameralar karşısına ilk kez 2002 yılında yayınlanan Sırlar Dünyası dizisiyle geçti. Daha sonra Şefkat Tepe dizisinde Yasemin Kuzey Yıldızı, İlk Aşk dizisinde Yıldız, Asi dizisinde Gonca karakterini canlandırmıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Sinem Kobal. Sinem Kobal 14 Ağustos 1987 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 4 yaşında Yıldız Alper Bale Okulu'nda başladığı bale eğitimine 8 yıl devam etti. İstek Vakfı Özel Acıbadem Lisesi'nden mezun oldu. Dormen Tiyatrosu'nda aldığı eğitimle sanat hayatına giriş yaptı. Kameralar karşısına henüz 13 yaşındayken Dadı dizisiyle geçmiştir. Daha sonra Hürrem Sultan dizisinde Ayşe, Selena dizisinde Selena karakterini canlandırmıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Ekranda çıkan bağlantılara tıklayarak diğer videolarımıza da ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.